Merhaba. Size birazdan anlatacaklarım tamamen gerçektir. Türkiye'de söylenmiş en büyük siyasi yalanlardan birkaç tanesi. bir. Tek parti diktatörlüğü yalanı. Atatürk tarafından Cumhuriyetimiz kurulduğunda C H P tek parti diktatörlüğü yalanı ve bazı yalanlar hakkında en tarafsız açıklamayı yapmak istiyorum. Her Türk evladı gibi ben de ülkemin güçlü olmasını isterim. Ancak geçmişte yapılan yanlışları bilmezsek bunlardan nasıl ders alabiliriz? Ve şimdiki gençlerin doğru bilgiye ulaşmasını sağlamazsak ülkemize nasıl hizmet etmiş oluruz? Atatürk'e diktatör diyenler şunu çok iyi bilmelidir ki diktatörlüğe en çok karşı olan kendisiydi. Cumhuriyet Halk Partisi ilk ve tek parti olarak kuruldu. Ve tüm Cumhuriyet taraftarları aynı çatı altında birleşti. Yalnız Atatürk ülkenin tek parti tarafından yönetilmesi taraftarı değildi. Ve ilk çoklu parti dönemi Cumhuriyet'in kuruluşundan bir sene sonra, yani bin dokuz yüz yirmi dört yılında Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası adını aldı. Ve kuranlar da Atatürk'ün silah arkadaşları Kazım Karabekir önderlik etti. Bununla kalmadılar. dokuz Ağustos bin dokuz yüz otuzda Atatürk'ün talimatıyla Fuat Okyar Paris Büyükelçilik'ten istifa ederek Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurdu ve partinin genel başkanı oldu. Gerekçe olarak Fethi Okyar'ın anılarının yer aldığı Üç Devirde Bir Adam adlı kitabından nakledildiğine göre Mustafa Kemal'in Okyar'a şunu söyledi. Bugünkü manzaramız aşağı yukarı bir diktatör manzarasıdır. Ben öldükten sonra arkamda kalacak müessese bir istibdat müessesesidir. Ben ise millete miras olarak bir istibdat müessesesi bırakmak ve tarihe o suretle geçmek istemiyorum, dedi ve Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurdurtmasındaki asıl amacının bu yönde olduğunun bilinmesini istedi. Yalnız bu partiler çok uzun süre açık kalmadılar. Kendi istekleriyle partilerini feshettiler. Atatürk karşısında tutunamadılar ve Atatürk'ü çok sevdikleri için ona muhalefet etmek istemediler.
Çünkü Atatürk dost düşman herkesin hayranlığını kazanmıştı. Hainler hariç. Anlatıldığı gibi ilk çoklu muhalefet partisi bin dokuz yüz elli yılında Demokrat Parti zamanında kurulmadı. Zaten Demokrat Parti bin dokuz yüz kırk altı yılında ilk seçimlere girdiğinde kaybetmişti. Doğru olan şu: İlk defa Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı muhalefete Atatürk vefat ettikten sonra İsmet İnönü zamanında bin dokuz yüz elli yılında kaptırdı. Zaten Atatürk'ün amacı da karşıt görüşlere yer vermekti. Yalnız Adnan Menderes bu ülkeye çok kötülük yaptı. İlk uçak fabrikamız Kayseri'de Atatürk tarafından kuruldu. Hatta yüzlerce uçak üretildi. İran'a bile uçak hediye ettiğimiz oldu. Birçok ülkeden siparişler aldık. Osmanlı zamanında denizcilik konusunda iyiydik. Fakat devir değişti. Teknoloji geliştikçe artık havacılık sektörü oluştu. Tüm büyük devletler havacılık sektörüne yöneldi. Denizcilik sektörü ülkelerin savunma ve ticareti için hala önemini korumaktadır. Fakat saldırı için ve daha iyi bir savunma için havacılık sektörü en önemlisidir. Gazi Atatürk istiklal göklerdedir diyerek bunun önemine vurgu yapmıştır. iki. Gelelim idam edilen Adnan Menderes'in yanlışlarına. Kendisinin bayağı yanlışı oldu ama birkaçından bahsedeceğim. Kendisi Demokrat Parti'den başbakandı ve o dönem Cumhurbaşkanı Celal Bayar'dı. Köy enstitülerini kapatarak Türk eğitim sistemine büyük darbe vurdu. Atatürk'ün kurduğu Kayseri Uçak Fabrikası'nı kapatarak bizi Amerika'ya muhtaç etti. NATO'ya Adnan Menderes devrinde girdik. Ve Kore'ye asker göndermemiz yine onun devrinde oldu. Ve bin dokuz yüz altmış darbesi oldu. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesiyle askerler yönetime el koydu. Darbe gecesi Başbakan Menderes Eskişehir'de bulunuyordu. Konya'ya gitmek için geçtiği Kütahya'da daha sonra Hava Kuvvetleri Komutanı olacak Muhsin Batur'un da yer aldığı havacı subaylar tarafından tutuklandı. Darbenin ardından en trajik sahneler Yassıada'da yaşandı. Yassıada'da oluşturulan mahkemedeki dav- davalar on dört Ekim bin dokuz yüz altmışta başladı ve on beş Eylül bin dokuz yüz altmış bir tarihinde son buldu ve Adnan Menderes İmralı Adası'nda asılarak idam edildi. Cumhurbaşkanı Celal Bayar ise yaşlı olduğu için idam cezası almadı. Ömür boyu hapse mahkum oldu. Tabi daha sonra serbest kaldı.
Dipnot olarak Başbakan Menderes hakkındaki idam cezası henüz infaz edilmemişti. Menderes on beş Eylül günü idam kararları açıklandığında da Yassıada mahkemesinde hazır bulunmamıştı. Nedeni on dört Eylül'ü on beşine bağlayan gece yarısı odasında gizlice biriktirdiği ilaçları topluca içerek intihara teşebbüs etmiş olmasıydı. Durum fark edilince hemen müdahale edilerek midesi yıkandı. Bu nedenle Yassıada'da kararın açıklandığı duruşmaya da çıkarılmamıştı. Bu darbe ve idam Türkiye Cumhuriyeti'nde bir ilkti. Umarım bir daha ülkemizde darbelere gerek kalmaz. Her zaman demokrasiyle yönetiliriz. Teşekkür ederim.